Araya gitmeden önce en son D vitamininden bahsediyordunuz.
Evet, evet, evet.
Ben dedim buraya bir virgül koyalım, aranın ardından değinelim dedim.
Tabii ki, tabii ki.
D vitamini biz, ben kendi bilgimi paylaşmak istiyorum. Hepimizin bildiği şey şu: biz güneşi çok fazla görmüyoruz, çok fazla almıyoruz.
Evet.
Mutlaka hepimizin bir D vitamini takviyesi alması gerekiyor deniyor.
Doğru, doğru.
Sizin yorumunuzu alalım.
Evet, çok haklısınız. Tabii biz D vitaminini Covid döneminde önemini anladık. Daha önce çok bilmiyorduk hakikaten.
Hmm.
Çünkü Covid döneminde bakıldı ki D vitamini düşük olanlarda daha fazla Covid ağır seyrediyor, öldürücü olabiliyor ve yoğun bakıma yatırıyor. Yani Covid döneminde yoğun bakıma yatanların çoğunda D vitamini düşük olduğu için bizde jeton düştü. D vitaminine ağırlık verdik ve D vitamini bakmaya çalıştık. Tabii toplumda gerçekten düşük ama şu da var. Bize mesela Kuzey Afrika'dan hastalar geliyor. Kış yok, kar yok, her zaman güneş var. D vitamini hala düşük.
Hmm.
Erkek mesela hani kapalı olsa diyeceğim kapalı da güneşten faydalanmıyor.
Hmm.
Acaba hani bu D vitamini seviyesini yeniden mi belirlemek lazım? Yeni bir değer bulmak lazım. Veya muhtemelen belki bizim bilmediğimiz bir takım belki bakteriler, bağırsak mikrobiyotası değişikliği veya bir takım katkı maddeleri D vitamini seviyesini düşürüyor. Yani çok ilginç değil mi? Hani bir bayan kapalı olur, D vitamini düşük olabilir, mantıklı.
Hı hı.
Veya işte güneş görmeyen bir yerde, örneğin Kuzey Avrupa ülkelerinde D, güneş çok fazla düşük olabilir. Ama Afrika'dan gelen ve her gün güneşin olduğu, kışın olmadığı dönemlerde de D vitamini düşüyorsa bunu araştırmak lazım.
Hı hı.
Tabii D vitamini mutlaka takviye almak lazım. Ama yine bunu da bilinçli yapmak lazım. Hekime gitmek lazım. D vitamini tedavisini alıp böbreğini taş gelişen insanlar var.
Hmm.
Yani demek istiyorum ki çok fazla almamak lazım, bilinçli almak lazım. D vitamini normale geldikten sonra yine güneşe çıkıp güneşten faydalanmak, bir de D vitamini içeren gıdaları almak lazım. D vitamini de uzun süre kullanılmaz. Böbrekte taş görünen vakalar var. Mide asidini de olumsuz etkileyebilir. Dolayısıyla D vitamini düşüklüğü varsa önce yine araştırmak lazım. Bu kişi kapalı bayan mı, güneşte görmüyor mu, güneşte kalmıyor mu veya beslenmesi mi iyi değil? Bunları düzelttikten sonra D vitamini takviyesi şart. Çünkü D vitamini immün sistemde çok önemli rolü var. D vitamini düşük olanlarda zaten kemik erimesi, kemiklerde yumuşama, zayıflık, kırıklık meydana gelebileceği gibi enfeksiyonlara yayılma, yatkınlık, enfeksiyonlardan olumsuz etkilenme, hatta bir takım tümöral hastalıklara kadar gidebilir. Dolayısıyla D vitamini düşüklüğü varsa mutlaka takviye almak lazım. Ama demir ve B on iki vitamin düşüklüğünde de özellikle sebebi bulmak lazım. Yani bu niye düşüyor?
Hmm.
Hani kafadan ilaç vermek yanlış.
Tabii demin mide koruyucularını konuşuyorduk, bir şey aklıma geldi.
Evet. Buyurun.
Hani bazı hasta diyecekler ki hocam ben her gün kullanıyorum ama almam lazım. Onlar şunu önerebilirim. İki günde bir veya üç günde bir alsınlar. Hani her gün almaktansa eğer her gün almaları gerekiyorsa iki üç günde bir mide koruyucu alıp hani mideyi kandırmak lazım açıkçası.
Hı
Veya bu bizim mide tabletleri var, çiğneme tabletleri.
hı.
Bende de mesela reflü olunca onlardan bir iki tane çiğniyorum, şikayetim geçiyor.
Hı.
Hani midede yanma oldu, hemen mide koruyucu da almıyorum. Ee, önce biraz su içiyorum açıkçası. Mide asidini azaltmaya çalışıyorum. A, yanmam geçerse tamam diyorum. Ama geçmediyse iki tane mide tabletleri var piyasada. Herkes tarafından çok iyi biliniyor. Çiğneme tabletleri. Onları kullanınca geçiyor ama geçmiyorsa da mide koruyucu almak lazım. Tavsiyem her gün almasınlar. Özellikle dört seneden sonra demans gelişebiliyor, özellikle yaşlılarda. İki günde bir, üç günde bir almak daha mantıklı her gün almaktansa. Ama diyet yapmak lazım. Reflüye yol açan gıdalardan mutlaka uzak durmak lazım.
Hı. Hı.